Evet hocam. Bugün Hatay ilimizin Şirin ilçesi Erzin'deyiz. Erzin'de olma sebebimiz nedir hocam? Biz şu anda neredeyiz?
Şimdi Erzin Doğu Akdeniz'de İskenderun Körfezi'nin kıyısında ama en geniş ovalık arazinin olduğu yer. Fakat dikkatle bakarsan bu ovalık arazinin doğu tarafında yani halkın bildiği o Gavur Dağları var. Eski ismi Amanos Dağları veya Cebel Bereket Dağları. O dağların eteğinde böyle uzayıp giden bir ovalık alan.
Evet.
Ama her taraf yemyeşil değil mi?
Kesinlikle.
Portakal ağaçları falan görüyorsun. Şimdi burası Doğu Akdeniz'deki en zengin su kaynağı, şu adım attığımız yer. Burada insanoğlu bundan diyelim ki 1500 sene önce, 2000 sene önce, hatta 3000 sene önce yerleşim olaraktan burada şehirler kurmuş. O antik kentlerin şimdi büyük çoğunluğunun sadece ismi var. Örneğin Erzin ismi o zamandan kalma ama bu ovanın adı İssos Ovası.
İssos. Tarihteki geçen ismi İssos.
Evet. Hani Büyük İskender'in gelip savaş yaptığı, o eski Pers hükümdarı Darius'u yendiği o ünlü savaşın yapıldığı yer bu ova. Bu ovanın orta yerinde bir İssos antik kenti vardı. O antik kente de bu yukarıdaki dağlardan su getiren şu an o tarihi kemerin yanındayız, su kemerinin. Bak görüyorsun böyle, tamam mı? Volkanik taşlar ve kireçlerle tutuşturulmuş. Ama yukarısından böyle bir oluk var ve oradan sular bu antik kente doğru gidiyor. Bu suyun gittiği yerin etrafında bahçeler vardı o zaman. Yine villalar vardı, mozaikler vardı. Burada basılan paralar vardı, buranın hükümdarı vardı, canlı bir kentleşme vardı. İşte o canlı kentleşmenin, o bahsettiğim dönemin belki 2000 sene önce, düşün o zamanki durumunu, bu kentleşmenin şu an ayakta kalabilen en önemli eseri bu. Bu şeyin adı İssos Su Kemeri.
Hocam İssos su kemerini daha detaylı şekilde konuşacağız ama antik şehirlerin yani milattan önce milattan sonra yerleşim olarak kullanılmış antik şehirlerin en önemli unsurlarından bir tanesi su kemerleri galiba.
Evet, tabii su kemeri. Şimdi bu Doğu Akdeniz biliyorsun, dünyanın yani dünya ekonomisinin kalbinin attığı yer Ayas kenti. Doğu Akdeniz'de o sahilde. Bu tabii liman şehri.
Liman şehri bir anlamda.
Ayas kentindeki bu ekonomik canlılığın olduğu yerde düşün. Avrupalı şirketlerin depoları var, binaları var, hamamlar var ve orada tapınak var veya da binalar var. Yani binlerce insanın, hatta on binlerce yaşadığı bir antik kenti, Ayas kenti.
Ayas kentiyle bağlı bir de ileride Payas kenti vardı hemen deniz sahilinde. Onun da ayrı bir özelliği var. Şimdi bu Doğu Akdeniz'deki coğrafya içerisinde su kaynağı veyahut da karın bol yağdığı ama su rezervlerinin çok olduğu yerse arkamızdaki hani Zorkun Yaylası veyahut da Gavur Dağlar diye bildiğimiz alan. İnsanoğlu düşünmüş. Ovaya şehirleri yapmış. Ama su ihtiyacını da o günün şartlarında o dağlardan getirmiş. İşte bu düşüncenin sonucu olarak bundan 2000 sene önce dünyanın diyorum bakın en uzun su kanallarından bir tanesi Gavur Dağları'ndan alıyor suyu, kemerlerle veya kemer köprü sistemiyle ovaya indiriyor. Suyun akış hızını diyelim ki hesaplayan o zamanki uzman mimarlar dağların eteklerinden onu yürüte yürüte vadilerden ta Ayas kentine su taşıyorlar.
Kaç kilometre hocam bu?
70 kilometre.
70 kilometre.
Evet.
Müthiş müthiş bir uzun.
Evet, ben düşünüyorum yani <laughs> o günün şartlarında hani bunda bir bilim var değil mi? Teknoloji var.
Tabii mühendislik var hocam.
Mühendislik var, mimari var, kentleşme var ve insan aklının veya insanoğlunun o günün şartlarında ekonomik gelişmeye ne kadar büyük önem verdiğini ve ne kadar büyük başarı kazandığını sonucu bunlar.
Peki hocam söylediniz ama izleyicilerimiz bir defa daha tekrarlayalım. Tarihi nedir hocam? Yani kaç bin yıllık bir köprü?
Yaklaşık ben yaklaşık bir rakam veriyorum. 2000 yıl diyelim ama bu şu görmüş olduğumuz kemerin yapılışları daha da önce olabilir. Hani İssos antik kenti, İskender zamanında bile burada böyle bir kent vardı. İskender milattan önce 330'larda geldi Makedonya'dan Çukurova'ya ve burada savaş yaptı. O geldiği zaman bu kent olduğuna göre bu su kemerin de yine o zaman bir başlangıcı vardı ama Romalılar döneminde bu kemer biraz daha büyütüldü ve sadece İssos değil ama Ayas kentine ve diğer kentlere de yani sular gitti. Dolayısıyla bu su kemerinin burada olması o günün gerçeklerini bize hatırlatıyor.
Evet, izleyicilerimizin de daha iyi anlaması için hocam Gavur Dağları'ndan başlayıp Yumurtalığa kadar gidiyor değil mi bu kemer?
Tabii evet. Bak zaten ben dokunuyorum bu su kemerine. Taşlar siyah pütürlü taş. Hatırlarsın daha önce biz bir volkanik çekim yapmıştık.
Evet. Lale Gölü volkanını izleyicilerimize aktarmıştık.
Demek ki bu Doğu Akdeniz'de yani sadece Lale Gölü değil ama bu dağların da eteğinde onunla aynı özelliği taşıyan volkanik dağlar var. Buranın taş kaynağı volkanik siyah taşlar. Onun için insanlar bak volkanik taş kullanmışlar. Araya say taşı kullanmışlar, o derelerdeki taşı.
Evet.
Yer yer araya bak cere kırıkları fazla koymuşlar. Kireç kullanmışlar ve bunu yapmışlar. Şimdi şu an tabii benim boyum 1.70 metre. Aşağı yukarı 2,5-3 metre hatta 4 metre yerden yüksekliği olan bir yapı var. Bu yapı uzayıp gidiyor. Onun da üzerinde oluklar var. Böyle tamamı yüzlerce metre veya kilometrelerce suyu alıyor Gavurdağlar eteğinden buradaki İssos kentine getiriyor. Ama bu su kemerinin diyelim ki güzergahı üzerinde Yine yani o suları alaraktan ta Ayas'a ulaştıran çok daha bununla bağlantılı ama ilaveli diyelim. Sanki bir ırmağı almışlar Gavur Dağları'ndan Ayas Yumurtalık'a götürmüşler. Yani ben hayal ettiğim zaman müthiş bir olay bu. O yapan insanları kutlamak lazım.
Evet. Evet. Gidelim o zaman hocam.
मुझे तड़फाने वाले को मुझे करार भी था नया चल का टुकड़ा।
Evet hocam. Yürüyüşümüz sırasında arkadaşlarla karşılaştık. Merhaba, isim ne?
Taceddin Karaduman.
Taceddin.
Antakya'da oturuyorum.
Behçet Karaduman.
Sizin?
David Potter.
David Bey. Sizin?
Mehmet.
Mehmet Karaduman.
Are you tourist?
Mehmet Karaduman.
Yes, I'm a tourist. Ben turistim.
Türkçe biliyorsunuz ama.
Biraz Türkçe konuşuyorum.
From England?
From England ama Kıbrıs'ta oturuyorum şimdi.
Buraya niçin geldiniz?
Yo, Antakya'yı görmek istiyordum ve Antakyalı arkadaşlarımı görmek istiyordum ve tarihi şeyleri.
Eserleri.
Ve burada eski savaş sahasını görmek istiyordum. Büyük İskender ve İranlı
Pers Kralı.
Darius.
Darius ve Büyük İskender Darius'u yendi, değil?
Evet doğru. Pindarus Ovası'nda, Amanos Dağları eteğinde, İssos'ta savaş yaptı. Doğru o.
Evet.
Ama tabii şu anda o savaştan kalan herhangi bir hatıra göremiyoruz. Fakat tarihi belgelerde yazar o.
Ama yalnız bu yer benim için önemlidir.
Neden?
Peki David Bey, kemer de önemli, burada ayakta kalmış bir eser.
Çünkü
Hem savaşın sizin için neden önemli bu saha, hem de kemer için birkaç cümle.
ama kemerler çok şahane. Ya. Kıbrıs'ta böyle bir şey var. Osmanlı zamanından ama bu böyle değil, böyle daha küçük.
Kemerin bu kemerin uzunluğu 70 kilometre.
70 kilometre.
70 kilometrelik bir uzunluk.
Nereden nereye?
Gavur Dağları'ndan başlıyor. Hocam daha iyi anlatır.
Evet, Amanos Dağları'ndan alır. İssos Ovası'ndan geçiyor. Antik kente su verir. Bu antik kente su da veren ilave bir kemer yani.
Evet, evet.
Ama bununla bağlantılı kemer Ayas kentine ulaşıyor. O şimdi adı Yumurtalık. 70 kilometre. Yani bu dağlardan alıyor, Amanos Dağları'ndan, ovadan geçiyor ve bu kanal Ayas'a ulaştığı zaman ki orada da şey var, büyük hastane var.
Aa, 70.
Dünyanın en büyük sağlık merkezleri var ve ticaret merkezleri var.
Aa, aa.
Hani Marco Polo'nun da o adım attığı yer orada.
Oh, Marco Polo.
Tabii tabii evet. Ya Marco Polo evet.
Ya.
Dolayısıyla Romalılar döneminde bundan 2000 sene önce insanoğlunun Doğu Akdeniz'de veya Kilikya'da yapmış olduğu en muhteşem eser bu.
Evet, evet. Ve bu su dağlardan geliyor.
Dağlardan, yukarıdan.
Kaynak dağdan alır, dağdan alır. Buradaki antik kente ulaşır bu. İssos kentine.
Aa, anladım.
Bak orada bir tepe var. Orası harabelik yer, o antik kentin şeyidir o yani.
Ya.
Höyük.
Ya höyük, höyük.
Harabesi. Höyük.
Ya.
Peki David Bey, bu bölgeye geldiğinizde, bu tarihi yerleri gördüğünüzde neler hissediyorsunuz?
Çok anlamadım.
Yani bu tarihi yerleri gördüğünüz zaman ne hissediyorsunuz? Neler yaşıyorsunuz burada?
Ben küçük bir adamım. O zaman insanlar çok büyük şey yaptılar. Ve biz ne yapıyoruz? O zaman çok sağlam ve titiz yaptılar taş ile. Biz bugün sadece beton dökebiliriz. Değil?
O 2000 yıl önceki teknolojiyle, imkanlarla 2000 yıl ayakta kalacak bir eser bırakmışlar.
Evet, evet. Ya. Ya. Ya, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz biz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Hocam biz devam edelim.
मौत मुझको गवारा है लेकिन दिल में दर्द बनकर आने वाले को क्या करूं, दम निकलता नहीं है।
Sayın Cezmi Yurtsever, su kemeri yolculuğumuz, maceramız devam ediyor, öyle diyelim.